Evet arkadaşlar, halk hikayesinden devam ediyoruz. Halk hikayesi dediğimiz zaman aklımıza gelen iki tane önemli bölüm var arkadaşlar. Burada halk hikayeleri nazım ve nesir şeklinde karışık olarak e, yazılmaktadır. Ayrıca olaylar olaylar nesir biçiminde, duygular ise nazım biçiminde ifade edilir. Bu durum aşk hikayelerinde daha çoktur. Şimdi İslamiyet öncesinde etkili olan bu e, halk hikayelerinde olağanüstülükler tamamen terk edilmeyip azaldığı bir dönemde ortaya geçiş dönemi ürünler olarak ortaya çıkmaktadır halk hikayeleri. Halk hikayelerine baktığımız zaman kahramanlar ve yazıldıkları dönemin sosyal kültürel özelliklerini ne yapmaktadır? Taşımaktadır. Halk hikayeleri dediğimizde, halk hikayeleri dediğimizde arkadaşlar, destanlar gibi halk hikayeleri de sonradan yazıya geçirilmiştir. Genel olarak bunlar sözlü edebiyat ürünleridir. İşte aldı Kerem, bakalım ne dedi, deyip desti gibi pay kalıplaşmış sözler bulunmaktadır. Ve saz şairlerinin söylemiş olduğu durumlardır. Halk hikayelerinde bilinmesi gereken başka bir şey ise o da dil şiirsel işlevde kullanılmıştır ve anlatıcı üçüncü tekil şahıstır ve ilahi bakış açısıyla ne yapar? Anlatımlar yapmaktadır arkadaşlar. Şimdi halk hikayelerinin bölümlerine bakacağız arkadaşlar. Halk hikayelerinin bölümüne baktığımız zaman üç tane bölüm karşımıza çıkıyor burada. Bunlardan bir tanesi döşeme, asıl olay ve dua. Döşeme bu bölümde dinleyici hikaye hazırlamak amacıyla yapılan ve konuyla ilgisi bulunmayan şeyler anlatılır. Asıl olay ise olayın anlatıldığı bölümdür. Dua ise sonuca bağlanır ve hikayenin sonucunda sevip de kavuşamayanlar anlatılmaktadır. Halk hikayeleri konularına göre baktığımız zaman iki grupta aşk ve kahramanlık olarak, destansı halk hikayeleri olarak iki gruba ayrılıyoruz arkadaşlar. Burada aşk hikayelerine baktığımızda toplumun beğendiği dilden dile aktardığı, toplum havasında yer alan ölümsüz aşklar işlenmektedir. Ve e, toplumsal mücadeleler anlatılmaktadır. Kahramanlıklarda ise e, bu tür halk hikayelerinde kimi bölgelerde yaygınlık kazanmış olan kahramanlık yiğitlikler işlenir. Dede Korkut hikayeleri ve Köroğlu hikayeleri bunların önemli temsilcilerindendir. Kaynakları bakımından baktığımız ise Türk kaynaklı olanlar ve yabancı kaynaklı olanlar diye bakıyoruz. Türk kaynaklı olanlar Türk kültür ve mitolojisinden olan Dede Korkut hikayeleri, Kerem ile Aslı, Aşık Garip, Şahsenem, Emrah ile Selvi gibi e, hikayelerdir. Buradan arkadaşlar bir tane soru çıkıyor. Buna dikkat ediyoruz. Arap İslami kaynaklı olanlara baktığımızda ise arkadaşlar yabancı kaynaklı olarak bunları değerlendiriyoruz. Bunlar da bu tür e, hikayeler kaynağını İslamiyet etkisinde şekillenen Arap kültüründen almakta arkadaşlar. Leyla ile Mecnun, Yusuf ile Züleyha, Gazat Ali yani Hazreti Ali Cenkleri. Yine yabancı kaynaklı olarak kabul edeceğimiz İran Hint kaynaklı olanlar var. Bunlar da Ferhat ile Şirin, Kelile ile Dimme. Evet arkadaşlar, bunları da yine ne yapmamız lazım? İsimlerini hiç olmazsa bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi hikaye türüne bakacak olursak hikaye diğer adıyla öykü arkadaşlar nedir? Bununla ilgili birazcık konuşacağız. Hikayeler Batı etkisiyle gelişen, Tanzimat'la beraber bizim de edebiyatımıza girmiş, e, dilimize girmiş olan bir e, yazı türüdür arkadaşlar. Ve burada e, hikayelerde olay ve durum hikayeleri vardır. Olay hikayeleri bir olayı e, baştan sona anlatılan, durum ise o olayın içindeki bir kesitin anlatıldığı e, hikayelerdir. Olaylar geçtiği zaman aralığı kısalıdır e, ve burada betimlemeler, tahliller olağanca kısa tutulup betimlemeler, yani oradaki ta- tarifler nasıl olduğu, oradaki sıfatlara yer verdiğindeki betimleme yaparken sıfatlara ve tahlillere yer verdiğinin açıklanması, bunlar önemlidir. Yine bunun dünyadaki birçok temsilcisi var. Bunlara baktığımız zaman Anton Çehov gibi yazarlar ve Maupassant dediğimiz yazarlar bizim için önemli. Türk olarak baktığımızda ise Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Memduh Şevket, Sait Faik modern Türk hikayesinin kişileridir. Hikayeciliğimize baktığımız zaman hikayede planda serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşmaktadır. Serim bölümünde arkadaşlar olayın kahramanlarının geçtiği mekan ve zaman anlatılır. Düğümde ise serim bölümünün kısaca tanıtılan olay burada ne yapılıyor? Bütün yönleriyle anlatılıyor arkadaşlar. Olayın ne şekilde geçtiği bu bölümde belirtilir ve çok fazla yer verilmeden olay ve kişi betimlemeleri burada yapılmaktadır arkadaşlar. Yine çözüm bölümünde, serim bölümünde ta-, dağıt-, e, tanıtılan ve düğüm bölümünde merak uyduran olayın sonuçlanmaktadır. Bu bölüm okuyucu için farklı, önemli bir durumdur. Evet, aşağıdakilerden hangisi hikayenin planı oluşturan bölümlerden değildir? Bakın, fasıl diye bir bölümümüz var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Cevabımız Adana oluyor. Peki hikayenin öğeleri var. Hikayenin öğelerine bakalım. Hikayenin öğelerinde olay var arkadaşlar. Yer var, mekan var, olay var. Yine mekan var, zaman var ve kişi var arkadaşlar. Bunlar e, hikayenin öğelerini oluşturmaktadır. Mesela hikayenin temel unsurları diye bir soru gelmiş Ocak iki bin on dörtte. Aşağıdakilerden hangisi hikayenin temel unsurlarından biri değildir demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. E, bu soruya baktığımız zaman mesela e, hangisi? Tabii ki yazar diye bir hikayenin unsuru var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor. Evet, şimdi devam edecek olursak arkadaşlar hikayenin çeşitleri var. Bu hikayenin çeşitlerinde olay hikayesi, daha demin de üstünden geçtiğimiz gibi klasik vaka öyküsü diye de adlandırılmaktadır. Asıl olan olaydır. Ele alınan olay serim, düğüm ve çözüm bölümlerinde neticelenir. Bir diğeri ise arkadaşlar, bir diğeri ise yine hikaye çeşitlerinden durum hikayeciliği arkadaşlar. Durum hikayeciliğinde ise olay bir durum anlatılmaktadır.
Onu da şöyle söyleyeyim. Ondan önce arkadaşlar olay hikayeciliğindeki önemli şahsiyetler var. Bunu önce değinelim. Bunu geçmeyelim çünkü. Buradaki paragrafı ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Dünya Edebiyatı'nda Maupassant öncülüğünde gelişmiştir. Ömer Seyfettin, Hüseyin Rahmi Gürpınar, bunlar bizim için önemli kişilerdir arkadaşlar. İkincisi durum kesit hikayesi. Burada da arkadaşlar olay hikayesinden farklı olarak bir durum, bir bölüm alınıyor ve bu bölüm üstünde ne yapılıyor? İnceleme yapılıyor. Ve bunun neticesinde de bir hikaye oluşturuyor. Burada da genellikle belli bir zaman diliminde hayatın doğallığıyla beraber geçiyor. Bunun ise önemli kişileri arkadaşlar durum öykücülüğünde Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık ve Tarık Buğra'dır. Bunda da arkadaşlar Çehov tarzı diyoruz. Bunda da dünyadaki şey temsilcisi Çehov diyoruz arkadaşlar. Üçüncü bir tanesi ise arkadaşlar ben merkezci hikayecilik. Ona da bakalım. Ben merkezci hikayecilik sonradan gelişen bir hikayeci türüdür. Gerçek hayatta karşılanan olaylardan, gözlemlerden hareketle bireysel bunalımların anlatıldığıdır. Ve bunun özelliklerine bakacak olursak birazcık daha artık gerçekleşmiş şeyler birinci kişi ağzından gerçek olaylar şeklinde ne yapılıyor? Anlatılıyor. Ve burada çarpıcı beklenmedik sonla bitebiliyor arkadaşlar. Bilge Karasu'nun hikayeleri buna örnek olarak verebiliyoruz. Bir de hikayede anlatıcı bakış açısı dediğimiz bir durum var arkadaşlar. O da şu, yani hikayede anlatıcının bakış açısı iki şekilde gerçekleşiyor. Birisi ilahi hakim, ilahi bakış açısı oluyor arkadaşlar, burada olduğu gibi. Olayları üçüncü tekil ağzıyla ne yapıyor anlatıcı? Konuşuyor. Bir diğeri ise arkadaşlar, gözlemci anlatıcının bakışında ise birçok yönüyle hakim bakış anlatımının benzeyen bu anlatım biçiminde arkadaşlar sadece dışarıdan gözlemleri bir gözlemleyen bir şahit konumdadır. Dışarıdan bakıyor gözlemci ve bu gözlediklerini ne yapıyor? Anlatıyor. Bir de kahraman bakış açısı var arkadaşlar. Onda ise kahraman bakış açısında ise kişi kendi hissettiklerini ya, e, ve nasıl bir duruma gireceğini neyse hissettiklerini ya da olayların nasıl bir hal alabileceğini bilemez. O yüzden anlatıcı gördüğünü, duyduğunu, bildiğini ne yapıyor? Anlatıyor. Birinci tekil ağzıyla konuşuyor. Yani benle konuşuyor arkadaşlar. Ben diyerek konuşuyor. Buradan da bunu anlayabiliyoruz. Şimdi dünya edebiyatında hikayeciliğe baktığımız zaman iki tane önemli durum var. Birisi Maupassant, bir de Çehov tarzı arkadaşlar. Ve buradaki hikayecilikte baktığımızda on altıncı yüzyılda Decameron Öyküleri adlı eseriyle ilk örneğini vermiş ve çağdaş öykücülüğün başlatıcısı olmuştur arkadaşlar. Ve bu şekilde devam ediyor ama en önemli durum burada Çehov ve Maupassant'ın, çünkü biri olay, birisi de durum hikayesini ortaya çıkartıyor. Türk Edebiyatı'na baktığımız zaman ise arkadaşlar Batı etkisiyle başlıyor tabii ki, bildiğimiz gibi. Daha demin de değinmiştik. Divan edebiyatında görülen mesneviler, halk edebiyatında görülen halk hikayeleri bu tür örneklerin arasında saymak doğru olmaz. Çünkü karakteristik özellik olarak bunlar birbirinden nasıldır arkadaşlar? Farklıdır.
Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar hikayelerde tabii birçok önemli unsur var. Bu unsurlar batılı hikayelerde. Ondan sonra işte farklı yazar çeşitleri. Buradaki sayfa e, arkadaşlar kırk yediye baktığınız zaman burada teknik özellikleri de anlatılıyor. Buraları e, sizin okumanız gerekiyor arkadaşlar. Buraları okuyup buradaki hikayecilerin e, özelliklerini çok iyi şekilde benimsemeniz gerekiyor. Ve kişilerin neler olduğunu sayfa kırk yediyi bu şekilde bir anlamda yutmanız gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Ayrıyetten, ayrıyetten arkadaşlar burada işte halk hikayecilerimiz var. Letaif-i rivayetten bahsediyor ve ilk örneği olarak kabul edilenler var. İkinci dönemde Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri var. Bunlar da bizim için yine önemli bilgiler. Şimdi arkadaşlar burada bir sorumuz var. Buna bir bakalım. Haziran iki bin on dörtte çıkmış olan bir soru. Batılı anlamda öykü türünün ilk örneği sayılabilecek Küçük Şeyler adlı eser kime aittir diyor. Daha demin de burada yukarıda söylediğimiz gibi hemen Sami Paşazade Sezai'den bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi sayfa kırk yediyi iyi şekilde okumamız gerekiyor arkadaşlar. Yine kırk sekize baktığımız zaman kırk sekizde de yine sayfa kırk sekizde aynı şekilde devam ediyor. Burada bizim e, öykücülerimiz, hikayecilerimizle alakalı genişçe bir bilgiye yer verdik. E, buralara ne yapıyoruz arkadaşlar? Siz okuyup buraları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hikayeden sonra yeni bir türe geçiyoruz. Bu türün adı arkadaşlar roman. Evet, roman en çok zaten duyduğumuz şeylerden birisi. Öncelikle roman nedir? Bununla alakalı birazcık konuşacağız. Roman tabii hikayeden e, benzemekle beraber ayrılan önemli yanları var. Romanlar yaşanmış olayların anlatıldığı ve bir ana olay etrafında gerçekleşen bir yazı türüdür arkadaşlar. Uzun eserlerdir. Hikayeden farklı olarak romanın e, üzerine kurulduğu olay sayısı fazladır ve e, geniş bir zamandan bahsetmektedir. Yine romanlarda kahramanların ruh tahlilleri yaptığı görülmektedir ve olaylarda tahliller genişçe yer tutmaktadır arkadaşlar. Aynı şekilde hikayede olduğu gibi e, kişi, zaman, o olay gibi e, durumlar burada da yine bulunmakta arkadaşlar. Şimdi romanda plana bakacağız. Romandaki plan aslında şeyden çok da farkı yok hikayede. Romanda da yine arkadaşlar ne var? Serim, düğüm ve çözüm bölümleri var arkadaşlar. Yine aynı mantıkta ilerliyoruz. Serimde romanın başlangıcından bahsediyoruz. İnşa edildiği olayın romanın kahramanlığı ve çevrecinin okuyucuya tanıtıldığı bölümdür. Düğümde serim bölümünde e, anlatılmaya başlanan olay yoğunlaşıyor, örnekler veriliyor, hikayenin e, durumunun içine giriliyor. Çözümde ise engellerin ortadan kalktığı bölümdür.
Romanın öğeleri var arkadaşlar. Romanın öğeleri ise bunlardan ilki olay. Olaya baktığımız zaman e, romanda gerçek yazılma gerekçesi olan olayın oluş sırasına göre aktarıldığı romanın en temel ögesi olaydır arkadaşlar. Olay burada en önemli öğedir. Romandaki olay zinciri olay örgüsü arasındaki farklar ise olay zinciri anlatılan olayların kronolojik sıra içinde anlatılmasıdır. Olay örgüsü ise arkadaşlar bunların birbirinin içine girift şekilde yer almasıdır. Yani anlatılan olayların kurgulanmış olaylardır, ilginçliklerle süslenebilir. Bir diğer romanın öğelerinden bir diğeri ise arkadaşlar kişiler. Kişiler romanın temelini oluşturan olaylardan sonra bu olayların merkezinde bulunan kahramanlardır. Romanlarda kahramanlar çok fazla e, ön plandadır. Ve tipler vardır romanda. Evrensel özellikte olan tipler, sosyal tipler, farklı farklı sevecen tipler. Zaten romandaki o çekiciliği sağlayan en önemli şey de bunlardır. Ve bu tiplerde oluşturulan karakterler. Bu karakterler zaman zaman da arkadaşlar taklit edilir. Zaman ise zamanın tem, romanın temeli olan olayın gerçekleştiği zaman dilimidir. Bir zaman dilimi mutlaka vardır. Zamandan gelecek zamana ya da geçmiş zamana doğru ne yapabilir? Devam edebilir. Şimdi zamana baktığımız zaman zamanı birkaç şekilde bakıyoruz. Zamanla birkaç e, başlık altında topluyoruz arkadaşlar. Burada vaka zamanı dediğimiz bir olay var. Yani o anda olayın gerçekleştiği zaman, yani olaylar bir zaman içerisinde gerçekleştiğinde okuyucu romanda anlatılan hangi zaman diliminde gerçekleştiğini merak eder ve o vakanın, olayın geç, gerçekleştiği zamanı ne diyoruz? Vaka zamanı diyoruz. Mekan ise romanda anlatılan olay, olayın merkezinde bulunan kişilerin gerçekleştiği zamanın yanında bir de olayın gerçekleştiği mekan vardır. Mekan betimlemelerle, güçlü tasvirlerle arkadaşlar ne yapılır? Okuyucuya benimsetilmeye çalışır. Bu herhangi bir yer olabilir. Okul, iş, ev, hastane veya işte okuyucuyu e, ilginç gelebilecek herhangi bir yer olabilir arkadaşlar. Romanın konuları ise, romanın konuları çok geniş arkadaşlar. Burada konularına göre romanlar diyeceğiz. Onlar da tarihi romanlar ilki. Belli bir tarihi dönem içindeki yaza, e, yazılan romanlar arkadaşlar, tarihi romanlar diyoruz. Bu romantizm akımının etkisiyle e, ortaya çıkıyor tarihi romanlar arkadaşlar. Ve e, Walter Scott ilk örneğini o veriyor. Bunu bilelim, e, lazım olabilir. Biz de arkadaşlar tarihi romanın ilk örneğini Cezmi adlı romanıyla Namık Kemal veriyor. Bunun ikisini ne yapalım? Bilelim arkadaşlar. Sonra karşımıza çıkan bir diğer roman türü macera. Macera tabi isimden de anlaşılacağı gibi hayatın normal akışı içerisinde çok sık rastlanmayan şaşırtıcı, sürükleyici romanlardır arkadaşlar. Burada da Hasan Mellah'ın Ahmet Mithat Efendi romanları macera romanı olarak karşımıza çıkıyor. Robinson Crusoe'un romanları. Bunları da yine bilmemizde fayda var arkadaşlar.
Bir diğer roman türümüz ise sosyal roman. Sosyal romana baktığımız zaman kültürel bir varlık olan insanın yaşamının kültür birikimi içinde getirdiği olgulardan oluşan romanı arkadaşlar sosyal roman diyoruz. Sosyal romanda da yine Bereketli Topraklar Üzerinde diye Orhan Kemal'in bir e, romanı var. Bu bizim için önemli. Emile Zola'nın Meyhane var arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Bilmemiz gerekiyor. Evet, başka bir roman türümüz psikolojik roman. Psikolojik roman tabii birazcık karışık bir roman aslında. Ee, baktığımız zaman toplumsal olayları çevrenin anlatılmasından çok kahramanların iç dünyalarını, yani içiyle alakalı yaşamış olduğu bunalımlar, e, psikolojik durumla alakalı yazmış olduğu romanlardır ve bunun Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği Mehmet Rauf'un Eylül romanı. Arkadaşlar bunu kesinlikle bileceğiz ve çıkıyor. Sonra Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu, otobiyografik romanlar. Burada e, küçük şeyler önemli. Yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Anamın Kitabı önemli eserler. Burada genellikle arkadaşlar eser soruyorlar. Sorulan eserler bizim için önemli. Şimdi sayfa elli ikiye bakacak olursak arkadaşlar burada batılı olduğu edebiyat anlayışına göre roman türleri var. Bunlar önemli. Dünya edebiyatındaki roman türleriyle alakalı. Bunlardan ilki klasik roman. Klasik roman, Antik Yunan ve Roma kültürünün etkisiyle on yedinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkan klasizm akımının etkisiyle ortaya çıkmıştır. Ve e, baktığımız zaman burada e, Lafayette'nin Prenses de Cleves adlı romanı klasik romanın önemli bir örneğidir arkadaşlar. İkincisi ise romantik roman. Bu da klasizme e, adeta yücelttiği akıl ve sağduyuya karşı duyguyu önem veren bir e, roman türüdür arkadaşlar. Bunun süslü anlatımına karşı, yani bunun zıttı olarak süslü anlatımına karşı ne yapıyor? Doğallığı, kalıcılığı ve kuralsızlığı esas alan romantik romandır. İyi, kötü, yani bu şekilde birbiriyle zıtlaşmalar var. Zengin, fakir, batılı tip, doğulu tip gibi ne yapıyor? Ayrışmalara gidiyor arkadaşlar. Milli ve tarihi konulardan ne yapıyor? Yararlanıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar burada şimdi önemli bir soru var. Önemli bir soru var. O da şu. Çıkan bir soru iki bin on dört yılında İntiba adlı eser Türk edebiyatçılarının hangisine aittir? Bakın burada bilmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani burada e, Namık Kemal cevabıyla ne yapıyoruz? İntiba buluyoruz. Yine onun haricinde bakın burada bir sorumuz daha var. Ona da bakıyoruz. Bu parçada anlatılan roman türü aşağıdakilerden hangisidir? Akla karşı duyguyu, seçkin sınıfa karşı, değil mi? Karşılıklı, e, karşılığından bahsettiğine göre arkadaşlar Namık Kemal'in İntiba romanından bahsediyor. Yine aslında bakın bu iki soruyu birbirinin ardına koymamızdaki sebep şu, görmeniz için arkadaşlar. Ne yapıyor burada? Romantik romanı, aynı zaten e, göreceksiniz. Romantik romanı anlatmış oluyor bize.
Bir diğeri realist roman. Realist romana bakacak olursak arkadaşlar, klasizme katı kuralcı roman anlayışına karşı daha duygusal ve kuralların esnetildiği bir roman türü. Naturalist roman, realizm akımından daha ileri seviyesi olan realizmi adeta laboratuvara indirmesi oluşan naturalizm etkisiyle, yani doğallıkla alakalı. Burada Emile Zola önemli bir e, şahsiyet arkadaşlar. Buna da bilmeniz gerekiyor. Şimdi son dönemde postmodernist roman diye bir şey var arkadaşlar. Buradan da soru geliyor bize. Postmodernist sanatçılar sanatı düşünceleri yaymak için bir araç olarak değil bir oyun olarak görürler. Romanda anlatılanlar kurmaca olduğunu, çoğunun gerçek hayatla ilgisi olmadığını belirtirler. Şurayı arkadaşlar çok iyi bilmemiz lazım. Direkt soru olarak geliyor. Çoğulculuk ve çok sekslilik önemsenir arkadaşlar. Şimdi Çağdaş Batı romanından kullanılan anlatım teknikleri var arkadaşlar. Bunlara bakacağız ee, şimdi Çağdaş Batı romanında kullanılan anlatım tekniklerine. Evet, bunlardan ilki baktığımız zaman bilinç akımı. Bilinç akımı dediğimiz şey arkadaşlar, bilinç akımı dediğimiz şey insan bilincini belli bir zaman diliminde odaklanmaz. Anı yaşadığı ve geleceğe veya geçmişe doğru gidebilir. Bu durumda e, anlatım tekniğine insanın bilincinin işleyişine uyarak dağınık ve parçalar halinde verir. Buna iç monologlar ortaya çıkıyor. Yani içten kendi kendine konuşmalar. Buna arkadaşlar bilinç akımı diyoruz. Şimdi bununla ilgili tabii soru direkt olarak geldiği için e, bunları aldık arkadaşlar. İnsan mesela bakın buradaki örnek soruda insan bilincinin işleyişine uyarak dağınık parçaları halinde iç monologlara yer verilen anlatım, roman anlatım tekniği aşağıdakilerin hangisidir diyor. Burada cevabımız bilinç akımı oluyor. Şimdi Türk Edebiyatı'nda romana bakalım. Türk Edebiyatı'nda roman. Türk Edebiyatı'nda roman tabii ki Batı etkisiyle görülmeye başlanıyor arkadaşlar. Çevirilerle geliyor. Şinasi ve Agah Efendi'den çıkartılan gazetede ilk örneklerini görüyoruz. Ve ilk baktığımız zaman teknik olarak başarısızız ama ondan sonra yavaş yavaş ne yapıyor? Bizim de bir takım e, kitaplarımız ortaya çıkıyor. Yine Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız e, sanatçı Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser ilk çeviri roman arkadaşlar. Telemak ilk çeviri roman. Bunu bilmemiz gerekiyor. E, soruluyor çünkü. Sonra Türkçe yazılmış ilk roman Şemsettin Sami'nin Taşşuk-ı Talat ve Fitnat arkadaşlar. Bunu da kesinlikle bilmemiz gerekiyor. İlk çeviri romanımız Taşşuk-ı Talat ve Fitnat arkadaşlar. Bunu da ne yapacağız? Bilmemiz gerekiyor. Yine baktığımız zaman arkadaşlar devam edersek burada Namık Kemal'in Cezmi, ondan sonra Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası, bunlar bizim için önemli. Bu kısmı herkes ezberlemesi gerekiyor arkadaşlar. Direkt buradan, çünkü sorular karşımıza çıkıyor.
Evet, yine edebiyatımızla alakalı bir bilgi var burada arkadaşlar. Bu bilgiyi okumanızı istiyoruz. Ee, bu bilgi çünkü genel olarak buradan çıkabilecek olası sorular buralarda var arkadaşlar. Bunun için buradaki bu iki sütunu arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? İyice okumamız gerekiyor. Bizim için yine önemli bir yer. Burada da soru çıkma olasılığı, bu paragraflarımızdan soru çıkma olasılığı yüksek. Buradaki eserleri okumanız gerekiyor ve kişileri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada bakın şu bir kere banko bir soru. iki bin altı Nobel ödüllü Orhan Pamuk. Buradan kesinlikle arkadaşlar bir soru geliyor her sene. O yüzden bunları iyi bilmeniz gerekiyor. Ve son olarak da yine son olarak da arkadaşlar buradaki şu paragrafı da yine Hasan Ali Topbaş, İskender Pala ve Tuna Kiremitçi diye günümüz yakın zaman e, edebiyatçılarının örneklerini görüyoruz. Bunları da ne yapacağız arkadaşlar? Bilmemiz gerekiyor. Dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.